Allah nasip eder de sağ çıkarsak yazacağım danışment. Yaz diyeceğim, yazacağım.
Ne diye çağırdı şimdi bizi bu deli Lütfi?
Şimdi diyeceğiniz ki bu deli Lütfi bizi buraya niye topladı?
Evet.
E, ba, bostan bahçe vakti geldi. Ha? Getir danışment. Ee, çıktınız mı bağ bahçeye? Çıktı mı çalılıkların arasından kocaman bir yılan?
Oh, nereden bulmuş bunu bu deli Lütfi?
Soktu mu sizi baldırdan? Aktı mı zehrini? Kime gideceğim?
Ne yapıyor bu deli? Ne diyor bu?
İmam Efendi. Ha? Esselatu vesselam, bir sela, bir namaz, haydi Allah, eyvallah. Gayrı öyle olmayacak. Neden? Deli Lütfi şifasını buldu da ondan.
Şifasını buldum, şifasını buldum diyor.
Danışment. Kaça kadar?
Dokuza kadar efendim.
Dokuza kadar.
Evet efendim.
Şimdi seyredelim bakalım. Yılan sokunca ne oluyor?
Eyvah, Deli Lütfi aklını yitirdi.
Bir ilaç için yapılır mı ya? Yapma Deli Lütfi.
Bir ilaç uğruna değmez. Yapma Deli Lütfi.
Öleceksin oğlum, öleceksin.
Ya canından olacaksın Lütfi.
Lütfi. Etme Deli Lütfi. Bu ettiğinin kitapta yeri yok.
Aman diyeyim oğlum.
Yazıktır, kıyma canına. Bile isteye cana kıymak zinhar haramdır.
Ya İmam Efendi, esas Kur'an'ı okuyup da ilim peşinde koşmamak haram.
Yapma oğlum.
Ey bak Ali.
Ne yapıyor bu deli?
Dur yapma be adam.
Vay, peklenen süce acıttın ulan.
Kesin öldü bu sefer.
Danışment. Say.
Bir.
Ne yaptın be adam ya?
İki.
Ay.
Üç. Dört.
Beş, altı,
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
sekiz, dokuz.
Oo.
Efendim?
Eh.
Kesin öldü. Yok mu şifacı?
Eh.
Buyurun.
Dokuz oldu mu?
Evet, evet oldu efendim.
Eh.
Ne yapar bu? İnşallah ilaç işe yarar. Ne yapar bu? Canını teslim eder.
Kendi kendini öldürdü deli Lütfi.
Gitti. Gitti. Öldü gerizekalı.
Öldü ya. Öldü. Öldü vallahi. Vallahi öldü. Canını teslim etti.
Nasıl olur böyle bir şey? Ay seni deli. Elhamdülillah. Ay Allah. Kurban olurum sana. Haydi bakalım. Ay bismillah. Oh. Danışment yaz. Evvela dünya döndü. Ee, devrisi nefesim yavaşladı. Boncuk boncuk terledim. Sonra gönlüm aktarıldı. Tıkandım. Sonra şifayı buldum. Elhamdülillah. Çok şükür elhamdülillah. He. Demedi demeyin ha. Bağ bostana gidecek olan şifasını medreseden alıp öyle gitsin. Haydi Allah, eyvallah. <laughs> Yazdın mı? Hadi hocam.
Tokat'a fermanımı iletesin Mahmut Paşa. Bu Deli Lütfü'nün müderris tiz bulunup payitahta getirile.
Çağırmakla gelecek bir Adem değildir sultanım.
Çağıran da alelade bir adem değildir. Sultan kelamı fermandır. Ya baş verilir ya baş eğilir.
Ölüm korkusu aklı başında olanlar içindir paşa. Deli Lütfi'den bahsederiz.
Her aklı başa devşirmenin, her ayağı yola düşürmenin bir yolu vardır elbet.
Dediğim gibi sultanım, korku kâr etmez. Akılla muamele etsek bildiğimiz akıllılara benzemez. Bir deliyi başka ne yola getirebilir?
Çivi çiviyi sökermiş Hızır Çelebi. Bir deliyi elbet başka bir deli yola getirir. Var aklımda biri.
<laughs>